O niye şapkayı takmamışlar oraya? Çok ayıp etmişler ona.
Maalesef e, bu sezon kupada oynayacağımız ikinci seyircisiz maçımız olacak bu. Tabii gönül ister ki böyle bir şey olmasın. Ama baktığında T F F'nin de kendine göre koyduğu bazı kararlar var, bazı kurallar var. İşte bunun karşılığı da cezalandırma yapıyor. Başakşehir maçında yapılan e, seyirci tezahüratlarıyla, olaylarıyla ilgili alınmıştı ama bir olay yok bir defa onu söyleyeyim. Atılan e, tezahüratlar da zaten daha önce de konuşulan, her zaman e, yapılan, bölgede yaşanan olaylarla ilgili dikkati çekmek adına yapılmış aslında tezahüratlar. Ama bunu Futbol Federasyonu kural dışı olarak alıyor ve cezalandırıyor bizi. Başakşehir maçına baktığınızda bize de aynı şeyler yapıldı ama Başakşehir, Başakşehir maalesef herhangi bir cezaya maruz kalmadı. E, gönül isterdi ki e, bu maçın da e, seyircisiz olmaması ve Türkiye'nin en iyi takımlarından, en güzide takımlarından, kulübünden biri olan Fenerbahçe'yi de Diyarbakır halkı olarak izliyor olmaktı. E, bizim bu konuyla ilgili bir girişimimiz oldu, itirazımız oldu. E, sonuçta itiraz sonucu bekleyeceğiz. Umarım Futbol Federasyonu bu kararını değiştirir ve bu maçımızı seyirci oynamakla ilgili bir karar alır diye düşünüyoruz. Sosyal medyada baktığımızda böyle bir söylem dolaşıyor. Bayağı bir gündem oldu. Ama Futbol Federasyonu tarafından bize bildirilen herhangi bir şey yok, bir karar yok. Bugün de biz Futbol Federasyonu aradık. Bu yönde bir herhangi bir çalışmaların bir kararın olmadığını, şu anda göründüğü kadarıyla Diyarbakır'da bu maçı oynayacağımız yönünde gelişmelere bakacağız, bekleyeceğiz, göreceğiz. Şimdi tabii bununla ilgili daha önce de böyle bir söylemlerimiz oldu. Bu tabii değerlendirecek. Ama yapılan bu haksızlıklara, çifte standarda karşın gerekirse biz takımı bu maça çıkarmayız diye de söyledim. Bunu da tabii ki yönetim kurulu olarak kendi aramızda konuşacağız. Bunun illaki kararını alacağız. Olumlu veya olumsuz, ona göre de zaten kamuoyuna bu kararımızı bildirmiş olacağız.